20 maçta şike yapılıyor dediler. Evet. 20 maçı tapeleri inceledim. Elimi vicdanıma koydum. 20 maç. Ankaragücü maçı. Ankaragücü sonuçta kadro olarak bizden zayıf. Tamam, onlara biz bir para teklif ettik. Hatta bunu kaptanımız Emre Belözoğlu organize etti. Ankaragücü'nde biliyorsunuz kuzeninin arkadaşı var. Daha sonra bir Eskişehir maçı, biliyorsunuz Eskişehir Kulübü'nün teknik direktörü Sayın Bülent Uygun bizim eski topçumuz. İkili ilişkilerimiz çok iyi. Bülent Uygun'a bir kendisiyle yani birebir bir görüşmemizde Bülent Hoca, biz şampiyonluğa gidiyoruz, lütfen bize takımın fazla sert oynamasın olur mu başkan dedi bana. Yani biz bir Beşiktaş'a, bir Trabzon'a, bir Galatasaray'a oynayacağımız oyunu size oynamayacağız dedi. Biz de buna güvenerek zaten maça çıktık ki zaten gördük İveşa o gün çok kötü günündeydi. İveşa'nın yediği goller gerçekten yani kendisine yakışmadı diyelim. Yani bunu şikeyle karıştıranlar olabilir. Her kaleci kötü gününde olabilir.
Ki o maçta Eskişehir 1-0 öne geçmişti.
Evet, 1-0'da öne geçtiler. Yani devre arasında ben Sayın Bülent Uygun'la görüşme fırsatı buldum. Hatta Bülent Hoca, hocam dedi, içiniz rahat olsun dedi, başkanım dedi. Tamam dedim. Yani aramızda böyle bir diyalog geçti. Bunda yani çok samimiydik biz Bülent Hoca'yla.
Peki Karabük maçını bize anlatır mısınız?
Karabük'te şimdi biliyorsunuz Emenike var. Emenike gerçekten geçen sene oldukça formdaydı. Emenike'nin bildiğim kadarıyla bir sakatlığı yoktu diyemem, var da diyemem. Şimdi doktor raporunda bize sakatlık var dediler.
Peki Emenike transferiyle alakalı maçtan bir gün önce sanırım transfer etmişsiniz.
Şimdi maçtan önce bizim Nijeryalı futbolcumuz var biliyorsunuz.
Yobo.
Yobo değil, Yobo bizdeydi geçen sene. Evet, Yobo. Yobo'ya söyledim yani Emenike ile görüşme şansım var mı diye. Emenike ile görüştü. Kendisi başkanım dedi. Yani Yobo, Emenike Fenerbahçe'ye gelmek istiyor. O zaman dedim, sözleşmeyi verdim Yobo'ya. Yobo da imzalattı, getirdi. Hakları bizde kalmak şartıyla sezon sonu Fenerbahçe futbolcusu olacaktı. Hatta 10 milyon euro da biz Karabük'e ödeme yaptık. Ayrıca de 3 milyon euro yolladık. Yani maliyeti bize 2 milyon euro filandı yani. Biz tabii Karabük'e bu paraları verdik. Sezon içinde transfer olabilir. Kim olmaz diyor. Yani sezon içinde transfer yaptık.
Yani şike yaptığım
Emenike.